Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her yılın en iyi karakteriyle oynuyorum. Mesela arkadaşlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte çıkan sadece Oli var. Oli de bende yok. O yüzden Oli ile oynayamayacağız. iki bin yirmi beş yapacağız. iki bin on yedi Rico. iki bin on yedide çıkan en iyi karakter arkadaşlar Rico. Yani arkadaşlar gerçekten de iki bin on yedide çıkan en iyi karakter Rico. Bu kostümlerden de ya şu altın Rico'yu alacağız arkadaşlar ya da Hayalet Dalgıç Rico'yu, ha, yok, Hayalet Dalgıç Rico'yu alalım arkadaşlar biz. Bu arada arkadaşlar sadece tek hesaplaşmada oynayabiliyoruz. Onu da diyeyim. Arkadaşlar bir şey, bu arada Rico'nun canı çok az bulduğu için biz biraz yük kazalım. Ama ben şu ilk başta şu Gale'dan bir sinirimi çıkarayım diyorum ama o ne? Bir anda adam sinirlendi bize. Arkadaşlar kesin onun canı benden az. Ben dedim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuna bir vurabilseydik. Arkadaşlar bir de kupam çok olduğu için kazanması çok zor. beş yüz on, beş yüz kupa. Neyse. iki bin on yediden sonra iki bin on sekiz geliyor arkadaşlar. Onda da Frank en iyi olan. Yani en iyi çıkan orada Frank arkadaşlar. Arkadaşlar ya sabahtan beri Mustafa bana arkadaşım var. Bana iki istek, istek atıp duruyor. Bıktım. Kabul etmiyorum, daha atıyor ya. Şuradakinin üstüne bir Leon mu? Leon arkadaşlar niye, niye aldım? Klonmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki yükleri alayım diyecekken Lili aldı.
İki yük alalım. O kim? O kim? O kim? Arkadaşlar dondurdu beni. Hile hile. Arkadaşlar dondurdu beni. Arkadaşlar bak dondurdu beni. Canımı azalttı. Ben de geri iyileştim. Nasıl kazanayım? Hı? Nasıl kazanayım arkadaşlar? Gel bir söyleyin. Neyse arkadaşlar. Geçtik onu. Geçtik geçtik. iki bin on dokuz en iyi olan arkadaşlar Bibi. iki bin on dokuz dediğim gibi en iyi çıkan karakter Bibi arkadaşlar. Oo arkadaşlar Bibi Bibi de yani arkadaşlar hani kötü karakter olmadığı için iyi yani. Şuradan yükleri kıralım. Yalnız bir on bin olsa iyi arkadaşlar ya. Buradaki Edgar niye oynamıyorsa? Evet arkadaşlar Edgar öldü. Ne olduysa bilmiyorum. Görmedim bir anda. Şu an arkadaşlar daha dokuz bin, on bin bir yapamadık. Nerede bu adamlar? Oy o kim arkadaşlar? Oy. Arkadaşlar yük istiyorum ben. Yük. Burada yük vardı. İnşallah almadılar arkadaşlar. Burada yük kalmamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini almışlar. Öyle arkadaşlar şurada bir Hmm, neyse. Arkadaşlar dediğim gibi güzel. Son iki bin yirmiye geçtik arkadaşlar. iki bin yirminin en iki bin yirmide çıkan en iyi karakter Surge. Dediğim gibi arkadaşlar Surge iki bin yirmide çıkan en iyi karakter Surge'ı bulabilirsek. Surge'ın normaliyle oynayalım. Evet girdik. Arkadaşlar yavaş yavaş günümüze yaklaşıyoruz. Arkadaşlar Surge en iyi ama yani onların arasında ilk çıkan en iyi ama şu an bilmiyorum, Lily'ye falan rastlattık ya, o yüzden biraz kötü oldu. Kaçtık en azından da. Şurada biri vardı arkadaşlar da kim? Nerede la bu? Griff adam ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lily'yi öldürmüş.
Arkadaşlar bence Surge bana göre efsanevi hak etmiyor yani. O kadar da güçlü bir karakter değil. Arkadaşlar pusu kurma hiç ne kadar seviyorsa hadi öldür. Neyse. Sonra da arkadaşlar iki bin yirmi bir. Gerçekten arkadaşlar iki bin yirmi birde güzel bir karakter var. Stu. Arkadaşlar iki bin yirmi birde çıkan en iyi Stu. Stu, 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 Stu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. O arkadaşlar şu an yani maç rahat da. Şu Bibi'ye biraz saldırsak mı diyeceğim de neyse. Bir şurada şuna saldıracağız da arkadaşlar. Nerede o? Hayır arkadaşlar tam ultiyle kaçacaktım. Bir anda biri bir şey attı ya. Ve F. Zaten kötüyüm ama iki bin yirmi bir'e çıkan niye o? iki bin yirmi ikiye geldik arkadaşlar. O da Gus. iki bin yirmi ikide çıkan en iyi karakter Gus arkadaşlar. Gus nerede? Niye çıktım ben? Arkadaşlar bugün bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar şu an yani şu Surge'ü bir vurabiliriz. O bize vuruyor arkadaşlar. Böyle korkarsın Surge. Bakalım arkadaşlar, kontrol etmek iyidir. Şunu alalım. Hadi hadi hemen hızlıca kır. Arkadaşlar şu ikisi biz ikisi savaşsın diyoruz arkadaşlar. Bana vuruyor adam. Abicim kendi aranızda savaş. Kim? Arkadaşlar ya. Ne yapayım arkadaşlar, ben bu tip karakterlerle oynayamıyorum ki.
iki bin yirmi üçe geçiyoruz. O da Maisie arkadaşlar. iki bin yirmi üçte çıkan en iyi karakter Maisie. Maisie, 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 Maisie. Arkadaşlar şu kostümle oynayacağım ama sade oynarım daha iyi. O kostüm o kadar kötü ki arkadaşlar. Bana bedava çıktı o. Arkadaşlar ben kendime çok kostüm almam zaten. Hepsi bedavadan çıkar. Alırım da yani gerek duymuyorum. Yani ne gerek varsa kostüme. Kostümsüz daha iyi. Hadi ya, hadi ya. Barley. Şu arkadaş o Barley nerede bakalım. Arkadaşlar şurada bir tane daha vuramadım. Şöyle bir vursak adama vuramıyorum da. Ayarlayamıyorum ki. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçtik. Neyse onu sonra deriz. Şimdi arkadaşlar sonra iki bin yirmi dörtte en iyi çıkan karakter Kenji. Kenji'nin kupası bende de çok. Ne yapalım ne yapalım. Evet arkadaşlar kradi. Arkadaşlar o kim ya? Of arkadaşlar ki. Gördüğünüz gibi çık çık yapıp hallettik. Arkadaşlar o ne? Bir vuruşta beni halletti gerçekten. Evet arkadaşlar. Bundan sonra iki bin yirmi beş geliyor ama benim iki bin yirmi beşte karakterim olmadığı için. Görüşürüz herkese, bay bay arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.